Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere on dakikada, maksimum on beş dakikada yaptığım günlük bahar makyajımı göstereceğim. İçinde yeni aldığım ürünler de var, eski dostlarım da var. Hazırsanız başlıyoruz. Ben cildimi makyaja çok güzel bir şekilde hazırladım. Serumlarımı, nemlendiricimi, göz çevresi kremimi sürdükten sonra Revolution'ın baz olarak da kullanılabilen antioksidan serumunu uyguladım yüzüme. Aslında cildimdeki ışıl ışıl görüntünün sebebi de bu. Çok güzel bir şekilde hem nem veriyor hem de fondöten yüzünüzde iyi duruyor. Şimdi fondöten olarak eski dostuma geri döndüm. Eğer ki makyaj yapmak zorundaysam dışarı çıkarken iyi bir fondöten kullanmak istiyorum ve terlediğinizde maskenin buharından bir tuhaf olmasını istiyorum fondöten. Tabii ki Estee Lauder'ın Double Wear'ine geçtim. Benim kullandığım renk üç W bir Tawny. Şimdi elime biraz alacağım ondan. Bu diğerleri gibi çok açık bir fondöten değil. Oldukça sarı alt tonlu bir fondöten. Fondötenden bir pompa aldım. Yüzüme her zamanki gibi yaydım ve sünger yardımıyla uygulamaya başlıyorum. Süngerle çünkü bu fondöten daha doğal duruyor. Normalde bu kuru cilt fondöteni değil. Bunu anlattığım videolarda da defalarca söylemiştim. Oldukça yağlı ciltlerin kullanabileceği mat yapıda pudra bitişli bir fondöten. Dolayısıyla akma, bulaşma, terleme asla yapmıyor. Sizi yarı yolda bırakan bir fondöten değil. Ama benim gibi kuru karma bir cildiniz varsa nem bombası yapmanız lazım cildinizi ki kurutmasın. Kuruluktan kaynaklı da başka sorunlarınız olmasın. Fırçayla uygularsanız daha da kapatıcı oluyor. Parmaklarla uygularsanız daha doğal oluyor. Ama süngerle uygularsanız yüzünüzde tam olarak bütünleşiyor. Ben bu görüntüsünü seviyorum. Şöyle bakın, göz kapaklarıma da uyguladım. Bu tarafta uygulanmış halini görüyorsunuz. Bu tarafta uygulanmamış halini görüyorsunuz. Resmen kendini iyi hissettirme fondöteni değil mi? Yüzümün bu tarafı başka birine ait sanki. Bu taraf daha böyle göz çevresi koyu olan birine ait gibi. Aslında benim göz çevremde morluklarım yok. Fakat bu leke gidermek için yüzüme kullandığım, göz çevreme uygulamıyorum o ürünleri. Yüzüme kullandığım ürünler ten rengimi çok açtığı için göz çevremde koyuymuş gibi kaldı ve sinir oluyorum. Ben bazen birazcık daha aydınlık ve yüksek bir görüntü olsun diye Maybelline'in Fit Me kapatıcısının yirmi beş numarasını, medium rengi bu da tam olarak benim rengim zaten görüyorsunuz, bunu kullanıyorum. Bu da zaten çok yoğun kapatıcılığı olan bir kapatıcı değil. Tam tersi hafif yapıda bir ürün. Bu arada şu bölgeye ışık geliyor. Önümdeki aynanın ışığını da açtım kendimi rahat bir şekilde görebilmek için. Aslında buralarım parlamıyor, o kısım sizi yanıltmasın. Süngerle ne kadar güzel uygulama yaparsanız, ne kadar tatlı tatlı şöyle pıt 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 uygulama yaparsanız ve fondötenden az miktarda alırsanız o kadar doğal ve sizin yüzünüzmüş gibi duruyor. Şimdi göz kapaklarıma bir baz uygulayacağım. Urban Decay'in Eden bazı. Benim hala bitirmeye çalıştığım bir bazım. Parmaklarım yardımıyla uyguluyorum. Maalesef Urban Decay çekildi ülkemizden. Trendyol'da elde kalan ürünleri satıyorlar. Olsaydı bazı almaya devam ederdim ama Yerine şimdi Smashbox'tan kullanmayı planlıyorum. Alternatiflerde arıyorum. Şöyle göz kapaklarınızın rengini açıp benim göz kapaklarımın ne kadar koyu olduğunu görmüştünüz. Bir güzel sabitliyor ve bunun üzerinde kötü duran bir far yok. Yüzümden daha da açık oldu göz kapaklarım. Çünkü farı uyguladığımda rengini tam görmek istiyorum ben genelde. Sadece göz çevremden ve göz kapaklarımdan bir pudrayla geçeceğim. Yüzümden geçmeyeceğim. Yüzüm zaten birazdan pudralaşmaya başlayacak. Hatta başladı bile hissediyorum. Yves Rocher'in ışıltılı toz pudrasını kullanıyorum. Bu eski versiyonu. Göz çevreme, o da benim çizgilerim olduğu için bu bölgeyi sabitlemek için kullanıyorum ki çizgilere dolmasın. Yoğun bir fondöten, üzerine de ince bir kapatıcı geçtim. Göz kapaklarımdan da geçiyorum. Bazımı da iyice oturtuyorum. Hiçbir şekilde çizgilenme olmuyor. Sonra çok az bir pudram kaldı. Onu şu bölgeden tekrar geçiyorum. Garanti olması için. Neden? Buraya maske geliyor. Hiçbir şekilde oynama, bulaşma asla olmayacak. Burayı öyle bir sabitledim ki artık daha da bulaşırsa ayıp bu kadar ürüne yani. Ben bu ara çok fazla eski dostlara dönüş yaptım. Çok severek kullandığım ürünlerim vardı. Çoğunu görüyorsunuz. Uzun zamandır beni takip ediyorsanız, hatta blogdan beridir takip ediyorsanız Urban Decay'in Eden bazını ne kadar sevdiğimi, Estee Lauder'ın Double Wear fondöteninden vazgeçemediğimi ve Nars'ın Laguna Bronzer'ı da benim için olmazsa olmazdı. Şimdi tekrar ona gittim. Bobbi Brown'un pudra fırçasıyla uyguluyorum. Yalnız yüzümü ısıtma işlemini gitgide yukarı çekiyorum. <laughs> Farkında mısınız eski videolarıma göre artık şu bölgeye aldım. Yüzüm düşük görünmesin diye. Öyle doğru makyaj uygulamalarında herkes yüzünü yukarı çekmeye çalışıyor. Hatta kaşlarımı da birazcık daha inceltip şu kısımları da biraz kısalttım. Göz kapaklarım açılsın diye. Bir rahatladım yani. Hafif hafif Laguna çok güzel bir renk. Bakın yüzüme doğal bir kontür yaptı ve doğal bir sıcaklık verdi. Elimde Inglot'un altı S S fırçası var. Yine bronzer'a dokunduruyorum. Burun kemiğimden geçiyorum. Öyle derinlemesine bir kontürleme yapmıyorum da bakın. Gözümün katlanma bölgesine uyguluyorum. Benim zaten günlük yaptığım, beni hep gördüğünüz makyajım bu. Ben bunu on dakika ile on beş dakika arasında değişen sürelerde yapıyorum. Şimdi yepyeni bir allık kullanacağım ben. Bugün MAC'in Black Cherry koleksiyonundan Dilly Dolly diye bir allığı var. Yeni çıkan bir koleksiyon. Oradan MAC'in Extra Dimension allıkları var. Biraz daha parlak, birazcık daha aydınlatıcı etkisi olan allıkları. Bu da lila pembeye çalan bir ton. Farklı bir ton. Çok belli olmayacak ama ışıltısını göreceksiniz. Yine allığı da artık çok aşağılara değil de bronzer uyguladığım hattın üzerine uyguluyorum. Görüyor musunuz? Allık aslında bir aydınlatıcı lila yansımaları var. Yakından bakıldığında da hafif bir pembelik oluyor. Bakın burun ucumdan da geçiyorum. Bildiğiniz aydınlattı. Şimdi tabii ki bunun üzerinden hafif bir pembelik daha vereceğim. Ben her koleksiyondan mutlaka bir parça ürün, en az bir parça ürün alırım. Bu koleksiyondan da tek merak ettiklerim allıklarıydı. Rujlarını çok merak etmedim açıkçası. Bunu aldım. Çok doğal, çok güzel duruyor. Çok yakından bakıldığı zaman çok hafif lilalık var yanaklarımda. Şöyle yoğun bir şekilde elime alıyorum.
Bakın şuraya uyguladığımda da göreceksiniz böyle enfes bir renk. Şimdi elimde M A C'in Pink Swan rengi var. Çok hafif alacağım. Çok değil. Bu doğallığı bozmak istemiyorum. Üzerinden uygulayarak pembeliğini yoğunlaştırıyorum. Daha sağlıklı gösteriyor. O yüzden çok çok seviyorum. Alışveriş videosunda göstermiştim. Kiko'nun yedi numaralı kalem farını almıştım. Bu parlak yapıda bir kalem far. Şimdi göreceksiniz. Son günlerde o ışıltılı makyajlarımda, göz makyajlarımda bunu kullanıyorum en çok. Elimin altından düşmüyor. Bu ışıltılı kalem farı göz kapağımın tamamını uyguluyorum ve göz kapağıma aynı zamanda parlak bir baz oluyor bu. Kiko'nun yılbaşı koleksiyonundaki tekli farını uygulayacağım. Köpük farını. Bu on dokuz liraya kadar düşmüştü indirimde ve o kadar çok vardı ki Ee, acaba bir tane daha alsa mıydım dedim ama yani bir süre sonra sıkılıyorum, başkalarına geçiyorum. Bakın üzerinden de uyguladığımda şöyle bir görüntü, metalik yansımalı bir görüntü oluyor ve bu o kadar güzel duruyor ki. Bence bu köpük ürünleri parmakla uyguladığınızda çok güzel sonuç alıyorsunuz. Sigma'dan aldığım incecik karıştırma fırçamı Laguna'ya dokunduruyorum ve şu bölgeleri hem doğallaştırıyorum hem de bir gölge yapıyorum. Geçen videolarda gördüğünüz ışıltılı göz makyajım budur. Makyajı merak edenler için çekmek istedim. Bu benim zaten son günlerde baharlık günlük makyajım oldu. Şimdi gölge kısmından tekrar geçeceğim fakat N Y X'in Epic Ink Liner'ının kahverengisini alıyorum elime. Gözümün bitim yerinden şöyle yukarı doğru bir çizgi çekiyorum. Aynısını diğer taraftan da yapıyorum. Şöyle görüyorsunuz. İsterseniz bu çizgiyi birleştirip incecik bir uygulama yapabilirsiniz. İsterseniz bu çizgiyi şöyle düz bir şekilde getirip kuyruklu, birazcık daha kalın ve sivri bir görüntü elde edebilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz, dümdüz çekik bir görüntü elde ettim. Siyah değil, dolayısıyla çok keskin değil. Bu tam olarak bir kahve. İnce bir şekilde gözümün ucuna kadar uyguladım. Şimdi aynı işlemi diğer tarafa yapıyorum. Bu tarafa da çektim. Şimdi düzeltmeleri yapacağım. Biz hep eyeliner şöyle çekilir, böyle çekilir videoları hazırlıyoruz ya. Aslında sizin göz şekliniz nasılsa, yani benim çektiğim gibi herkesin çekmesi uygun olamayabiliyor. Ben bile yıldan yıla farklı çekmeye başladım. Çünkü gözüm aşağı doğru inmeye başlıyor. Göz kapaklarımın kaşımla arasındaki mesafe azalmaya başlıyor. Yeri değişiyor. O yüzden herkesin göz yapısı farklı olduğu için birazcık pratikle ve bu tarz keçe uçlu ürünlerle bol bol çekerek kendinize uygun yöntemi bulabilirsiniz ve eliniz alışabilir. O yüzden hiç korkmayın. Çekin. Maskaraya geçmeden önce şöyle kaşımın üzerindeki toz ürünleri alacağım. Zaten rengi de ortaya çıktı, görüyorsunuz. Bana da son günlerde sorduğunuz ürünler bu kaş sabitleme jelleri nasıl diye. Ben de Müberya Sağlam'ınkini göstereceğim size. Bana göndermişti. Yakından da göstereyim. Bu aslında bildiğiniz jöle, vitaminler eklenmiş, çeşitli yağlar eklenmiş, bu kıvama getirilmiş ve bu kaşa uygulanıyor. Ben normalde Kullanmam ama bu videoda size göstermek için uyguluyorum. Çünkü kaşı daha belirgin gösteriyor ve ben kaşlarım zaten çok koyu olduğu için daha belirgin olmasını istemiyorum ama benim kaşlarım aşağı doğru düşebiliyor. Yukarı kaldırıp sabitliyorum. Yani jöleliyorum. Bu öyle bir ürün. Kaşım ben yıkayana kadar taş gibi oluyor. Yerinden oynamıyor. Gelelim maskara adımına. İki maskara kullanacağım. İkisi de Maybelline'in Lash Sensational'ı. Bu normal versiyonu. Bu da Sky High versiyonu. Yenilenen eski versiyonla bir baz oluşturacağım. O kadar belirgin olacak ki kirpiklerim. Hemen şöyle fırçanın tümsekli tarafıyla kirpiklerimi iyice kaldırıyorum. Hem hacimli hem de upuzun olacak. Çok güzel bir maskara ya. Seven de var, sevmeyen de var ama ben bayılıyorum buna. Makyaj bittikten sonra, yani videoyu bitirdikten sonra kaşlarımı kesinlikle sileceğim. Hemen bir kat uyguladım. Burayla farkını görüyorsunuz. Bunu aslında baz gibi uyguluyorum. Üzerinden Maybelline'in yeni maskarası, bu düz taraklı olan maskarası Sky High ile geçiyorum. Tamamen şöyle dibe oturtup titreşimli hareketlerle, hatta kirpiklerimi içten de kıvırmak için çok çok uygun. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Hem böyle daha kalın, daha siyah ve upuzun gösteriyor. Hem alta hem de üstte bir katta Sky High'dan uyguladım. Uygulamadığım tarafa bakın, bir de uyguladığım tarafa bakın. Resmen ben buradayım diyor kirpikler. Diğer tarafa da uyguladım ve tam olarak benim bir maskaradan beklentimi karşılayan görüntüye dönüştü. İkisi birlikte süper güç oluyorlar. Tek başına da ikisi zaten şahane maskaralar. Şimdi günlük olarak zaten ne kullanırsam kullanayım, Flormar'ın iki yüz yirmi dokuz numaralı kalemini her şeyle yakıştırır ve kullanırım. Kalemi uyguladım. Dudaklarımı da birazcık yukarı doğru çektim. Normalde dışarı çıkmıyorsam, yani evde çekimde bir şeyler süreceksem, M A C'in yeni çıkardığı benim çok sevdiğim köpük allıklar vardı ya, o köpük allıkların yani Glow Play serisinin lip balmlarını çıkardı. Direkt böyle uyguluyorum. Son videolarda da dudaklarımda bu vardı zaten. Kalemle birlikte müthiş hacimli, aynı zamanda dudaklarıma bakım yapan bir görüntüye ulaşıyorum. Bu kısmı böyle bırakıyorum. Eğer dışarı çıkmayacaksam böyle ışıltılı, parlak bir şekilde hayatıma devam ediyorum. Bunu size göstermek için uyguladığım farklı farklı renk seçenekleri var. İnanılmaz güzel duruyor. Hem bakımlı görünüyorsunuz hem dudaklarınız renkli görünüyor. Ben bu videoda M A C'in Powder Kiss rujlarından yumuşak mat yapıda bir seri bu. Dudaklara nem de veriyor. Sexy But Sweet rengini kullanacağım. Bunu yeni aldım çünkü. Size de göstermek istedim. Sürümü oldukça kolay, duruşu çok güzel. Benim kullandığım pembelerden birazcık farklı, tatlı bir pembe. Bence tam olarak bahar rengi. Dudakları da oldukça pürüzsüz gösteriyor. Kapatıcılığı güzel. Ruj sürdükten sonra şöyle dudak hattımdan mutlaka geçerim ki bu kısım düzgün dursun. Son olarak MAC'in Fix Plus'ını da uyguladım. Çünkü çok mat bitişli, pudra bitişli bir fondöten uygulamıştım. Şuralarımdaki ışıltılar dışında neredeyse yüzüm matlaştı. Birazcık nem vermesi için de MAC'in Fix Plus'ını uyguladım. Bunu da çok severim. Çok sevdiğim ürünlerle yaklaşık on beş dakikada yaptığım, son günlerde yaptığım makyajım bu şekilde oluyor. Videolarda genelde bu halimle görüyorsunuz beni. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat on yedi otuzda, pazar günleri de saat on üçte yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olursanız, bildirimlerimi açarsanız, beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.